فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Kıymetli dinleyenler, Diyanet İşleri Başkanlığımız Mevlid-i Nebi haftasını her yıl bir tema ile işlemektedir. Bu yıl Peygamberimiz iman ve istikamet temalı etkinlikler icra edilerek bu hafta idrak edilmektedir. İman, güven duygusu içerisinde tasdik etmek, inanmak demektir. Terim olarak iman genellikle Allah'tan alıp din adına tebliğ ettiği kesinlik kazanan hususlarda peygamberleri tasdik etmek ve onlara inanmak diye tanımlanır. İman, kalbe atfedilen bir eylem olmakla birlikte cennet ehlini iman ve salih amel sahiplerinin teşkil edeceği belirtilerek imanla ilahi emirlere uymak, istikamet sahibi olmak arasında sıkı bir ilişki bulunmaktadır. Kur'an'ın temel ilkelerinden biridir istikamet. İmandan sonra gelen duygu, düşünce, davranış üzerinde etkisi olan bir kavramdır. İstikamet, doğru, düzgün, dengeli, kararlı, sabit olmak. İstikamet kelimesiyle ilgili genellikle dini ve ahlaki hükümlere uygun bir hayat sürme, her türlü aşırılıktan sakınma, Allah'a itaat edip Hazreti Muhammed'in sünnetine uyma şeklinde özetlenebilecek açıklamalar yapılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de istikamet kelimesi otuz yedi ayette müstakil bir şekilde zikredilmektedir. İstikamet, yolcu olduğunun farkında olmaktır. Kolay olmayan bir yolculuğun içerisinde olduğunu bilmektir. Günde kırk defa Rabbimize dua edercesine, yani bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet, gazaba uğrayanların ve sapıkların yoluna değil. İnancında müstakim olan bir kişi zayıf olduğu zaman, güçlü olduğu zaman bunun farkında olur. Acziyetinin farkında olan Rabbinin büyüklüğünü bilir. Dünyaya hakim olduğu zaman bile Karun kadar, Firavun kadar servetiyle kendini üstün görerek yerine ihtişamlı saltanatıyla dillere destan olan Hazreti Süleyman gibi bu nimetleri Allah'ı anma konusunda kullanır.
Rabbimizin dilediğini istikamet sahibi yapmasını bildiğimiz gibi dilediğini de yoldan çıkarıp uçuruma yuvarladığını da bilmek zorundayız. Rabbimizden istikamet üzere olmayı dilemek gerekmektedir. Zira Hazreti Ayşe validemize Hazreti Peygamberimizin gece namazında nasıl başladığı sorulduğunda Rabbinden istikamet talep ederek cevap vermiştir. İmanın canlılığını ve verimliliğini korumak için sürekli salih amellerle sulanmalıdır. Varlığına delalet edecek iyi ve güzel işlerde benzemeyen iman da zayıflar ve ölür. Yüce Allah şöyle buyuruyor. Kulum kendisine farz kıldığım şeylerde daha sevimli bir şeyle bana yaklaşamaz. Kulum nafile ibadetlere devam etmek suretiyle bana yaklaşmaya devam eder. Ta ki ben onun yürüyen ayağı, gören gözü olurum. Benden isterse muhakkak ona istediğini veririm. Bana sığınırsa muhakkak onu korur ve onu kollarım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın en çok sevdiği amel hangisidir diye sorulduğunda az da olsa devamlı olandır buyurmuştur. Her gün düzenli bir şekilde az olduğuna inandığımız amellerimizi, iyiliklerimizi hor görmeden, küçümsemeden en azından cebimizden verebildiğimiz kadar vermeyi, her gün mushaftan yani Kur'an-ı Kerim'den birkaç sayfa Kur'an okumayı kendimize adet edinmemiz gerekmektedir. Unutmayalım ki az yoktur, az çoktur. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başladığı bir ameli ve ibadeti devamlı yapmıştır. Bundan hareketle imanın istikamet ve salih amellerle devamlılık arz eden bir yönünün olduğunu belirterek Mevlid-i Nebi haftamızı kutlar, imanımızı hayatımıza şahit kılmaya vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.